Herkese merhaba arkadaşlar. Mugizin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'ın yeni görüntülerini sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman'ı dair her, her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek bir videolarda görüşmek üzere videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.